Selamlar canım arkadaşlarım. Umarım harikasınızdır. Bu videomda size yükselen akrep ve akrepler için 6-12 Temmuz tarihleri arasındaki haftalık burç yorumlarını anlatacağım. Gün gün gökyüzünde neler oluyor diye merak ediyorsanız Instagram'da beni takip edebilirsiniz. Her gün oraya yazıyorum. Şimdi bu haftanın gündem konuları daha çok sorumluluklarınız, sağlıkla ilgili konular, çalışma ortamınız, alacaklarınız, verecekleriniz, belki borçlarınız. Onun haricinde yurt dışı bağlantılı işler, eğitim konuları, akademik konular, inançlarınız olabilecek gibi gözüküyor. Şimdi burada günlük rutin işleriniz yani ve çalışma ortamınızla ilgili bazı sıkıntılar söz konusu olabilir. Çalışma arkadaşlarınızla inandığınız şeylerle ilgili birazcık gerginlikler yaşayabilirsiniz. Agresif enerjiler mevcut. Ya da işte mesela yurt dışına gideceksinizdir. Yurt dışı bağlantılı işleriniz vardır. Bu süreçte bazı zorlanmalar, işte evraklarla ilgili problemler, uçuş bulamamalar, işte gideceğiniz ülkenin daha açılmaması gibi konular oldukça fazla gündeminizde olabilir. Şimdi Kiron retro hareketine başlayacak 6. evinizde. Sağlıkla ilgili konulara çok fazla dikkat etmeniz gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Özellikle baş bölgesiyle ilgili yaralanmalar ya da işte ne bileyim hani araba kullanıyorsanız kemerinizi takın, motosiklete biniyorsanız kaskınızı takın. Sağlıkla ilgili daha evvelden ötelediğiniz bir problem varsa tekrar bunların gündeme gelmesi söz konusu olabilir. Merkür 11 Temmuz'da saat 11.26'dan 13 Temmuz 11.26'ya kadar durağan pozisyonunda olacak ve siz bunu daha çok değil 9. evinizde deneyimleyeceksiniz. Dolayısıyla daha çok böyle yurt dışı bağlantılı işler, işte imzalar, ticaretle ilgili konular, e-ticaret özellikle bu alanlarda bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. 11 Temmuz'a kadar üzerinden geçin. Hangi konularda problemler yaşayabilirim diye. 13 Temmuz'dan sonra daha rahat bir süreçtesiniz ama 11-13 Temmuz arasında da dikkat etmenizi tavsiye ederim. Aşkla ilgili konularda oldukça desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Böyle ayaklarınız yerden kesilebilir, aşık olabilirsiniz. İlişkinizin böyle hani ikinci bahar ilişkiniz varsa ikinci baharını yaşayabilirsiniz. Evliyseniz eşin maddi konuları oldukça fazla gündeminizde olabilir. Desteklendiğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Burada çok sıkıntılar yok. Kariyerle ilgili alana baktığım zaman da işi uzaklara taşımak ya da işteki vizyonunuzu arttırmak ya da bugüne kadar hayal ettiğiniz bir şeyi gerçekleştirme konusunda oldukça destekleniyorsunuz. Ama yanınızda çalışan insanlar sizi biraz zorlayabilir. Ekip arkadaşlarınız biraz zorlayabilir. Dolayısıyla bu süreçte aslında gökyüzünün bize söylediği şey ideallerinden vazgeçme. Senin önüne taş koyanlar olabilir, seni geri çekmeye çalışanlar olabilir. Çok buralara takılma. Senin hayalin neydi? Senin misyonun, vizyonun neydi? Buradan yürü dediğimiz bir sürecin içinden geçiyorsunuz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.